Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yavru balıkları büyütmeyi, yem konusunu anlatacağım. Kayıpsız bir şekilde, sağlıklı bir şekilde nasıl büyütülür bunu anlatacağım. Arkadaki kamerayı da odaklayayım. Burada benim bu görmüş olduğunuz akvaryumum full melek balığı yavrusuyla dolu. Karışık melek türleri, özel tür var, silver melek falan var, karışık. Yavrularımı büyütebilirim yani bu anlatacağım şeylerle yavrularınız kayıpsız bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyüyor. Şimdi ilk olarak anlatacağım şey, yani bu vazgeçilmez Artemia. Bütün yavru balıklar zaten bu Artemia ile büyüdü neredeyse Türkiye'deki, öyle söyleyeyim. Şimdi balıklarınız ilk olarak melek balıkları mesela diğer ciklet türlerine göre biraz daha küçük oluyor yavruları. Larva şeklinde büyüyorlar, diskuslar gibi. Onun yerine bu ben Roadfish'in canlı Artemia çıkartmayı kullanıyorum. Bu canlı Artemia. Bunu birkaç günde çıkartabiliyorsunuz. Ondan sonra yeni çıkmış, yani yüzmeye başlamış yavrularınıza veriyorsunuz. Birkaç gün boyunca düzenli olarak verirseniz yavrularınız neredeyse sıfır bir şekilde kayıpsız büyüyor, öyle söyleyeyim. Yani hiç ölüm olmuyor, hepsi tok oluyor. Çünkü yavru balıklar hareket eden cismi saldırıyor. Yani onu anlıyor yem olarak. Mesela bu kutuda bu canlı olmadığı için hareket etmiyor, öyle söyleyeyim. Ve yavru balıkların çok dikkatini çekmiyor. Ama hareket eden cisimler, yani yüzen şeyler yavru balıkların ilgisini çekiyor, dikkatini çekiyor. Öyle söyleyeyim. Akvaryum çok göstermedim şu an. Neyse. Balıklarınız ilk çıktığında canlı artemia'yı çıkartıyorsunuz. 3-4 gün boyunca kullanıyorsunuz. Balıklarınız normal bu toz yemi yemeye başlayana kadar. Bu toz yemi dediğim gibi bazı yavru balıklar yiyemiyor. Çok büyük geliyor bunlara. Ve görmüyorlar, hareket etmedikleri için ilgilerini çekmiyor bu toz yemler. Mesela bu boya getir, ben bayağıdır da toz yemi kullanıyorum bu boya getirdiğimden beri. Dediğim gibi larvadan çıktıktan 3-4 gün sonra o canlı yem, sonra bu Artemia kutusunu açıyoruz. Şimdi size yem vermeyi göstereceğim. Nasıl yem veriyorum vesaire onları göstereceğim. Larva balıklarım da var. Şimdi canlı yemi öyle de göstereceğim. Yani şu an bütün Artemia şeylerini göstereceğim size. Büyük balıklarım da var arkada, meleklerim büyüttüm. Şimdi videoyu durdurayım, bunu açayım falan göstereyim nasıl verdiğimi. Şimdi şu anda ilk olarak vereceğim melek yavrularım bunlar. Bunlara yem vereceğim. Kuru yeme alıştırmaya çalışıyordum bunları. Pek yemediler. Hemen alışılmıyor zaten balıklar yem değiştirince, yani öyle söyleyeyim. Yeme alışmıyorlar yem değişikliğinde. Şimdi Artemia'yı vereceğim. Birkaç gündür Artemia yemiyor çünkü bunlar. Mesela ilk olarak ne yapıyoruz? Böyle bir tane ben bardak kullanıyorum. Plastik bardak aldım. Herhangi bir şey de olabilir koyabileceğiniz. İlk önce buradan akvaryumunuzun kendi suyundan su alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir bardak su alıyorsunuz. Yine işte fark etmiyor ne kadar suysa. Benim şurada da balığım var. Burada da bayağı bir yavrum var. Bu da satılmış halleri yani. Bunun içinden 200-300 tane sattım. Geriye kalan bunlar var. Bundan da su alacağım şimdi. Şöyle göstereyim.
Şimdi bu paketi açıyoruz. Yeni aldım ben bunu. Daha demin gittim. Balığım yemim bitti diye ama açmam lazım bir dakika. Tek el olduğu için açamadım kutuyu. Ya toz artemia bu şekilde veriliyor. Küçük bir paket. Bu paketi ben kaç paraya alıyordum? Normalde 15 liraydı. Yeni zam gelmiş 17,5 vesaire bir şey olmuş. Ben 50 liralık alıyordum, böyle büyük kutu gibi bir şeyde poşette alıyordum. Yani fiyatını da söylemiş olayım. Ben 17 liraya alıyorum. Yani bayağı yine pahalı, yetmiyor bu bana yani. Bir hafta yetiyor anca. Yani balıklarınızın sayısına göre ya da büyüklüğüne göre yemi kullanın. Ben şu anda göz kararı koyuyorum. Normalde kaşıkla da koymam. Üzerinden tepeleme dökerim ama yani o akvaryumda şu anda 500 tane balık olduğu için şöyle 2 kaşık koyacağım. Yani neredeyse bir çay kaşığı diyeyim. Sonra bunu karıştırıyoruz. İlk hemen akvaryumun üzerine dökmüyoruz. Çünkü birazcık su çekmesi lazım. Yoksa böyle topak topak kalıyor suyun üstünde. Ve su çektikçe şişiyor. Balıkları eğer direkt böyle akvaryuma dökerseniz balıklar bunu hemen yiyor ve karınları şişiyor. Ve direkt ölüm. Yani öyle söyleyeyim. Suda birazcık beklemeleri lazım. Diğer akvaryum için de dökeyim bir. Ya paketin yarısı <laughs> şu anda gitti, öyle söyleyeyim. Benim akvaryumcum hep getiriyordu. Bu sıralar getirmiyor. Odakla. Bu sıralar getirmiyor. Bu yemek aldım. Bu yem de çok şey oluyor ya. Nasıl diyeyim? Kârsız oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu yemden bulamadım. Normalde her gün getirirdim o yemleri de şimdi yok. Evet. Neyse bunu da karıştırıyoruz böyle. Sonra bunu bir 2-3 dakika böyle bekletiyoruz. Suyun içinde bekliyor birazcık. Suyunu çekiyor. Ondan sonra balıklara veriyoruz. Dediğim gibi hemen asla vermiyorsunuz balıklarınıza. Yoksa balıklarınız şişer ve ölür. Hani direkt ölür. Balıklar da şu anda aç zaten. Şöyle yavruları da göstereyim. Yavrularım da bu şekilde. Bu akvaryuma dediğim gibi bu yavrular çok fazla geliyor. Burada da bir 500 tane vardır işte dediğim gibi. İnşallah hiçbir kayıpsız büyütürüm hepsini. Mesela şu büyük balıkları da göstereyim. Burada benim bölmeli akvaryumum var, tamam mı? Burada frontozalarım var. Bu tarafta melek balıklarım var ama frontozalar nasıl oluyor anlamadım. Aradan kaçıyorlar sürekli. Bir sıkıntı yaşamıyorlar küçüklerle ama bu büyük frontozayı ayıracağım. Daha yeni gördüm, şimdi kaçmış içine. Şimdi bir de canlı Artemia'ya geçeyim, onu anlatayım. Hatta flaşı yakayım ya. Heh. Benim burada dandik bir melek balığı çıkartma <laughs> sistemim var, öyle söyleyeyim. Ben böyle kovada ya da maşaba türü şeylerde çıkartıyorum. Burada benim larva melek balıklarım var, tamam mı? Bunlara şu anda ben o toz artemia'yı versem hiçbiri yiyemez. Çünkü aşırı küçükler. Hani çok küçük oldukları için yiyemiyorlar.
Ben de burada o toz Artemia dediğim, daha demin gösterdiğim canlı Artemia, pardon. Yani bunu da çıkartıyorum. Benim bir tane pet şişem var, böyle pet şişeleri böldüm. Pet şişenin içine normal akvaryumunuzdan su alıyorsunuz. Akvaryumunuzdan ama temiz su kullanmıyorsunuz. 2 kaşık kaya tuzu koyuyorsunuz. Ben bir çay kaşığı da Artemia koyuyorum. Isıtıcı olsa bir günde çıkıyor. Isıtıcı olmayınca, hani dışarıda kalınca 2 günde çıkıyor bu Artemialar. Şöyle ilk ben bir bakayım çıkmış mı çıkmamış mı? Evet, bir sürü şu an Artemia var. Hareket eden görebiliyor musunuz? Aynen, ilk defa bu kadar net çekiyor kameram şu an. Yani şöyle kameradan fotoğraf çekeyim. Bu hareket edenler işte canlı Artemia. Şu anda hepsi çıkmış. Yani aynen hepsi çıkmış. Şimdi bunları vereceğim. Ben bir kere veriyorum böyle bir şişe dolusu. Yani bir şişe dolusunu şöyle bir şeye veriyorum. Bir gün vermiyorum. Öyle söyleyeyim. Anlatamadım ya. Ben bu bir şişeyi buraya boşaltıyorum. Ondan sonra bir gün arayla yem veriyorum. Yani bundan sonra hiçbir şekilde yem vermiyorum. Artemiaları çünkü hepsini yiyemiyorlar bir şişe olduğu için. Yani yarın gece, yarın sabaha kadar artemialar kalıyor. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Şimdi artemiayı koymayı da söyleyeyim size nasıl bu kovadan çıkıyor. Ben kendime göre bir farklı bir yöntem buldum. Çok iyi. Yani yapacağım şey de hatta bu maskeyle. Bu maske benim şu anda bu Artemia için çok işime yarıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi nasıl kullandığımı anlatacağım size. Tamam. Şimdi bu maskeyi nasıl kullanacağım? Bu daha deminki göstermiş olduğum zaten canlı Artemia, daha demin gösterdim. Maskeyi böyle tutuyorum. Ondan sonra şöyle maskeye döküyorum. Bu maske şöyle göstersene bir. İçinde su bile kalıyor. Hani öyle diyeyim, Artemia'nın geçmesi imkansız buradan. Yani suyu bile tutuyor bu maske, <laughs> öyle söyleyeyim. Çok kalın oluyor. Yani bütün şeyi döküyorum böyle maskeye yavaş yavaş. Bir dakika. Yani bunu da yeni öğrendim. Sonra şişenin dibinde kalanı da döküyorum. Çünkü dibinde bayağı bir kalıyor. Şöyle şimdi burası full Artemia ama kabukları da var. Ben kabuklarını ayıklayamıyorum. Onun için bir şeyler var ama yapmıyorum. Sonra temiz su tutuyorum kaya tuzu şey olsun diye. Kaya tuzu atıyoruz ya. Sonra temiz suyla yıkıyoruz. Çünkü balıkları burada zehirliyor kaya tuzu olunca direkt. Tamam, gidebiliriz. Yani bu şekilde Artemia çıkıyor bir sürü. Hatta hareket ediyor. Parlıyorlar bakın. Ondan sonra geliyoruz. Tekele yapmak çok zor. Şöyle kamerayı değiştireyim. Bu şekilde ben maskeyi batırıyorum.
Şöyle bütün artemiyalar çıkana kadar balıkları da ezmeyeyim, altta kalmasınlar. Neyse, bunu tam anlamıyla sonra yaparım. Yani şu anda full artemia, balıklar <laughs> gözükmüyor bile. Şu an full artemia, yani canlı yem. Bu dediğim gibi larva balıklar, çok küçük balıklar anca böyle besleniyorlar. Yani artemia çıkartmanız lazım, zorundasınız hatta bunun. Eğer hiç kayıp istemiyorsanız ya da çok az kayıp istiyorsanız. Yani öyle söyleyeyim. Burası böyle. Hortumu da takayım. Kapıyı da kapatayım. Şimdi burada da bekletmiş olduğum artemiam var. Birkaç dakika oldu. Böyle mesela şu anda çok kalmadı. Yukarıda çok az kaldı. Onları zaten yemiyorlar çoğunlukla. Diptekini yiyorlar. Dibindekini şimdi bırakayım. Hemen balıklar zaten köşeye toplandı. Oradan yem verdiğim için. Bunu böyle alıyoruz, direkt döküyoruz. Yani şöyle döküyorum ben. Şimdi bakın nasıl yiyecekler onu. Yani çok olabilir bu belki ama benim elimin ayarı da böyle, yani çok döküyorum ben. Çünkü çok balık var. Burada dediğim gibi çok az balık diye yok, yani 500 tane falan balık var. O yüzden böyle tepeleme döküyorum. Suyla karıştırdıktan sonra bakın nasıl yiyorlar şu an, canavar gibi yiyorlar. İnşallah flash açık değildir. Açıkmış. Şimdi şu anda Artemia çok bol olduğu için yavaş yavaş yiyorlar. Böyle azaltınca birbirlerine saldırıyorlar. Burada bir de benim balıklarımın boyları bir olmadığı için çok aç olunca bu gördüğünüz büyükler küçük yavrulara saldırıyor direkt. Öyle söyleyeyim. Bunlar böyle yavaş yavaş zaten pipo filtre var, buraya doğru yayılacak. Daha bunlar buraya da yayılmış bile çoktan. Yani böyle çok iştahlı bir şekilde yiyorlar. Nasıl göstersem onu anlatamadım ama. Yani böyle yiyorlar. Artemia gerçekten çok önemli. Böyle normal yemlerinizi ufalayıp da böyle küçük toz haline getirince hani çok az işe yarıyor. Artemia gerçekten çok sağlıklı. Balıkları çok hızlı büyütüyor su değişimiyle beraber. Şimdi diğerlerine dökeyim. Diğerlerininki de böyle. Bunlar artık zaten yemi biliyor. Kuru yeme de alıştırdım ben bunları. Kuru yem de yiyorlar. Yavrular da zaten zorlanılan kısımda şey bu kuru yem. Artemia'dan sonra kuru yeme geçmek zor oluyor. Yani şöyle karışık var. İlk şu tarafa dökeyim. Yani yukarıdan göstersem daha iyi olur belki. Bakın direkt zaten yeme geliyorlar. Şu tarafa da dökeyim. Yakın hemen geliyorlar. Bunları bir büyükleri vardı. Onları direkt elimle tutuyordum. O kadar alışmışlardı yani yeme.
Bunlar da böyle afiyetle yiyor. Sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Bir tane balığım ölmüş yalnız arkada. Şurada bir yerde. Neyse. Yani bu şekilde Artemia kullanımı, öyle söyleyeyim. Artemia'nızı suda bekletiyorsunuz. Sonra yavrularınıza veriyorsunuz. Yavrularınız böyle büyüyor. Diğerleri en ufakları. Bunlar bir orta boyları benim. Bu akvaryumun suyu niye az? Çünkü suyunu değiştirdim. Ve bu akvaryumu komple boşaltıp yeni balıklar ekleyeceğim. Buraya çok süper balıklar alacağım. Yani o yüzden su seviyesi de çok az. Burayı komple sıfırlayacağım çünkü yenileyeceğim. 2-3 tane falan akvaryumum var şu an boş. Mesela bunları da göstereyim. Bunları da Artemia ile büyüttüm. Sonra kuru yeme alıştırdım. Bunların da boyu bu kadar. Yani büyütebildim. Suları birazcık pis. Pis değil aslında. Yeşil, filtreyi falan temizledim ama yani onlar da bu şekilde. Yavrular da afiyetle yiyor şu anda zaten. Evet, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Şöyle balıkları da göstereyim tekrardan. Keşke böyle gösterseymişim, daha güzel. Neyse, bir dahaki videolara görüşmek üzere.